yedi Go adlı e, oto yıkama tabancasıyla karşınızdayız. yedi C W sıfır iki. E, içinde bir buçuk amper pil ve üç amperlik batarya ile geliyor. beş metre hortumu. Brushless motor diye bir motor varmış. sıfır kırk derece altında suda tutmayın diyorlar. Yani kırk derecenin üzerinde. Çok fazla anladığım bir şey değil. Daha önce geldiğinde açtım. İçeriğine baktım. Kutusu bayağı kaliteli. İçinden ee, bir adet tabanca ucu, silme bezi, artı ee, süngeri var. Garanti belgesi, beş metre hortum, ucu filtreli. Bir tane şöyle bir şey aparat çıkıyor. Bundan ilaçlama falan yapılabilir veya e, köpük fazla kullanmak gerektiğini. Şöyle bir tabancası var. Ondan sonra köpük, köpük atma haznesi. Şurada e, köpüğünün derecesini ayarlıyorsun. Yani az çok atmak için. bir buçuk amper bataryası var. üç amper bir tane daha bataryası var. Yanında Type-C şarj aleti gönderiyorlar. Bir tane de boruyu e, kovaya sabitlemek, düşmemesi için bir aparat. Ben çok beğendim. Hani aldım, bir bardakta denedim. Gayet güzel atış yapıyor. Özellikle e, boruyu takma çıkarma olsun. Çok başarılı. Yani şu aparata bayıldım. Hani boruyu takacağım diye çıkaracağım diye uğraşmaya gerek yok. Çevirdiğiniz herhangi bir yerden tak diye oturuyor. Ürün gayet başarılı. Diğer videoda da Allah nasip ederse araç yıkarken çekeriz. Siz de ara makinenin ve ne kadar iyi olduğunu görmüş olursunuz.